Bugün size nasıl bir oyun uğruna parmağımı kırdığımı anlatıyorum. Bizim evimiz iki katlıydı. Üst katta ev sahibi, alt katta da biz oturuyorduk. Bu evin de büyük bir bahçesi vardı. Neyse işte arada ev sahibi arabasını bahçeye park ederdi. Biz de o park ettiği için top oynayamazdık. O arabasını bahçeye park ettiği zamanlarda saklambaç falan oynardık. Çünkü bir sürü ıvır zıvır eşya vardı. Onların arkasına falan saklanırdık. Neyse işte bir gün ev sahibi bizi saklambaç oynarken yakaladı. Arabasının arkasına saklamıştım. Geldi, ben arabasına zarar veriyorum falan sandı. Bana kızdı, çağırdı. Bağırdı çağırdı. Aileme falan şikayet etti. Birkaç gün sonra da biz yine döndük, saklambaç falan oynuyoruz. Bu adam ama aşırı gıcık. Bizim saklambaç oynamamızı yasakladı bir gün sonra. Neyse işte biz de o bahçenin büyük böyle sürgülü bir kapısı vardı. O kapıyı birbirimize ittirmeye falan başladık. Bu adam bizi bir kere daha gördü ve bağırdı, hatta camdan bir tane tabak fırlattı ama plastik tabaklardan. Neyse işte o da yere düştü. Ben aşırı korktum ve bir an kapıyı tutamadım. Kuzenim de bana kapıyı hızlıca ittirdiği için parmağım arasında kaldı ve kırıldı. Neyse işte yani şikayet falan ettim aileme. Ailem konuştu falan. Özür bile dilemedi. Yavşak.